Biz de özellikle diyorlar ki ya adam terörle mücadele ediyor. Kardeşim, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de terörle mücadele ediyordu. Afrin'e gittik, kontrol ettiğimiz bölgelere gittik. Cerablus'a gittik, Azez'e gittik. Siz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hunharca demeye bile bombaladığını, bir yeri bombaladığını gördünüz mü? Karadan girdi, kiminle mücadele ediyorsa, terörist kimse gitti onunla mücadele etti. Ve kendi canını tehlikeye atma pahasına.
Çok sivil hassasiyeti çok yüksek.
Şimdi dolayısıyla bakın, burada bir yanılsama var. Burada bizim içimizdekilere ve dünyaya böyle farklı yansıtan, insanların beynini yıkayan bir algoritma var. Bir algı operasyonu var. Bunu söylemem gerekiyor. Tuttu, terörizmle mücadele adı altında bugüne kadar Gazze'de 43 bin insanı, sivili katletti. Bunların 12 binden fazlası çocuk. Yani toplamda %76 kadın ve çocuklardan oluşuyor. Terörist bunun neresinde? Şimdi gelelim Sinvar suikastına. Bu fotoğraf yani gerçekten Yahya Sinvar'la özdeşleşmiş bir fotoğraf. Biliyorsunuz İsrail evini yıktı. Bu evinin önünde koltuğa oturarak bir psikolojik harekat, aynı zamanda karşı tarafın psikolojisini bozma, gülümseme, o fotoğraf. Bu çok meşhurdur. İsrail'in kayıtlarında bu fotoğraf çok kullanılır. Ve dolayısıyla Sinvar 22 yıl İsrail hapishanelerinde kalmış, işkence görmüş, zulüm görmüş bir insan. Sonra ne oldu? 2011 yılında İsrailli asker Gilad takasında serbest bırakıldı. 1000 kişi bir serbest bırakıldı. İçerisinde Sinvar da var. Ama işin tuhaf yanı, İsrail bu serbest bırakma protokolüne uymasına rağmen 20 yıldan beri esasında Sinvar'ı arıyor. Yahya Sinvar. Neden Yahya Sinvar önemli? Yahya Sinvar Hamas için çok önemli birisiydi. Çünkü sahada olan, direnişi örgütleyen, bugüne kadar Gazze direnişini örgütleyen, silahlı kanatla çok ciddi işte iletişimi olan bir kişi ve mücadeleci bir kişi. Bizzat Hamas'ın başında olmasına rağmen, bakın işte öldüğünde, şehit olduğunda ortaya çıkan malzemeler, birazdan gösterirseniz çok enteresan. Mesela onun içerisinde işte silahı, hücum yeleği, her türlü, yani savaşmaya, mücadeleye hazır bir görüntü.
Onu da ver 8. 8'i verebilirsin.
Gelelim. Şimdi Haluk Hoca bahsetti. Dedi ki Yahya Sinvar neden bir açık alana çıkma zorunda kaldı?
Evet, bunlar. Bu kalsın, bunu konuşacağız.
Gazze'de tüneller var. Yani Hamas üyelerinin yıllardan beri buradayı çok iyi bildiği yer altında ciddi anlamda bir örümcek ağı dercesine ağı var. Burada hareket ediyor, çıkıyor, işte saldırıyı gerçekleştiriyor, oraya doğal olarak giriyor. Başka gideceği yer yok çünkü. Hava savunma sistemi yok, topu yok, tüfeği yok vesaire filan. Yani dolayısıyla bu tüneller Hamas için çok önemli. Ama Yahya Sinvar o tünellere girip gizlenme gereği duymadı ve aldığımız bilgiler şu. Başından beri, yani yaklaşık bir yıl oldu. Bir yıldan beri Yahya Sinvar sokakta meskun mahal çatışmalarına dahil oluyor. Bunu neden yaptı? Çünkü lider olmak önden gitmek demektir. Lider olmak eylemiyle söylemi bir olmak demektir. Dolayısıyla siz gidin savaşın, şöyle yapın demek yerine ki iletişimde kısıtladılar. Şimdi orada telefon görüşmesi yapamıyorsunuz. Efendim artık motosikletle işte ulak gönderemiyorsunuz. Çünkü hareket eden her şeyi İsrail vuruyor. Ne yapmanız gerekiyor? İşte orada bakın bizzat sahada olmanız gerekiyor. Yahya Sinvar bunu yaptı. Ha şu var, bir de biliyorsunuz siviller. Yani 42 bin sivil katledilmiş, öldürülmüş ve siviller orada terk etmedi. Gazze'yi terk etmedi. Bu terk etmeyen insanlara bir cesaret, bu terk etmeyen insanlara bir umut vermek için Yahya Sinvar bu sokağa çıkıyor. Bizzat çarpışıyor, çatışıyor. Ve dolayısıyla Yahya Sinvar esasında farklı bir proje için kullanılacaktı. Buraya lütfen dikkat. Hamas, düzeltiyorum, İsrail esasında Yahya Sinvar'ın yerini biliyordu. Çünkü Gazze sokaklarında hareket eden fareyi bile izliyorlar. Bakın net olarak görüyorlar. Hava savunma sistemleri yok. Müdahale edemiyorlar. Bunlar İHA'larla, yüz tanıma sistemiyle Gazze'nin sokaklarındaki fareyi bile görebiliyorlar.